Fulya ve Alisa'yı alkışlarla yanıma alıyorum. Bugün çok az alkışladınız. Bence çok alkışlayın.
Bir gerginlik var.
Bir şey var.
Final. Bir gerginlik var.
Bir böyle kalp atışı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Harikasınız. Düğüne gidiyorsunuz, sünnet düğününe. Ama tabii ben bu sünnet düğününe... Alisa öğrenmiş bu arada sünnet düğününü.
Ha.
Başkalarının sünnet düğününe götürmüş onu Fulya, arkadaşlarının çocuklarının. Bir şey söyleyeceğim. Tabii ki konseptimiz bu ama siz de bugün son derece gergin bir gün geçirdiniz. Şöyle ki burada çok sinirler artık gergin bir durumda haftanın son günü olduğu için. Bir anlatır mısın Fulya, neden çok rahatsızsın?
Ben Alisa üzüldüğü zaman rahatsız oluyorum. Alisa'yı üzenler olduğu zaman rahatsız oluyorum. Dün dediler Alisa işte duygu sömürüsü yapıyor anlamında, yani ona yakın.
Asla kabul etmiyorum. Dün sen burada ne söyledin? Alisa'ya en ufacık bir laf söyleyen karşısında beni bulur dedin mi?
Evet.
Ben ne dedim?
Beni de bulur dedin.
Alisa'ya laf söyleyen karşısında beni de bulur dedim.
Teşekkür ederim.
Beni de bulur dedin, evet.
Çünkü hiç teşekkür etme Fulya ablacığım. Çünkü doğru bir tanedir. Ben önce, özür dilerim lafını da bölüyorum.
Evet. Doğru tektir.
Estağfurullah, özür dilerim.
Ama ben önce Alisa'ya ve daha çok senin samimiyetini sorgulamıştım. Acaba mı dedim ya, bu Fulya ablada bir numara olabilir mi dedim. Ama ben şu andan itibaren, yani şu andan derken yani uzun zamandır böyle ama dün bunu ilk defa burada söyledim. Ben asla Alisa'nın şurada en ufacık, bak zerre-i miskal kadar en ufacık böyle bir oynadığını ne ekrana, ne buraya, ne yarışmacılara, ne jüriye, ne tribüne mi diyorsunuz ne? Yani oynadığını asla düşünmüyorum.
Öyle değilmiş. Gerçek yüzünü ortaya çıkaracakmış Alisa'nın. Bu gerçek Alisa değilmiş. Tabii bunları duyunca biz üzülüyoruz. Çünkü olmayan şeyleri kendi kafalarında canlandırdıkları, olmasını istedikleri kişiyi onlar burada kendileri söylüyor. Ama maalesef hayallerinde canlandırıyorlar. Ama gerçek Alisa ve gerçek Fulya bu.
Fulya ablam, Alisa'nın gerçek yüzü işte gerçek yaşantısı. Yani kızın oynamasına gerek yok.
Evet.
Evet.
Deniz'le durumlar değişti mi? Yani Deniz'in sana şu anda tamamen yapmacık davrandığını düşüncende bir değişiklik var mı?
Yo, hiçbir düşüncem değişmedi. Alisa'ya katılıyorum. Alisa ne derse odur. Alisa doğru söylüyor.
Şu anda Deniz'le Alisa'nın arasının kötü olduğunu biliyorum ve Alisa hiç bu tarafa bakmıyorsun. Neden bu duruma geldiniz? Sen Deniz'i seviyordun.
Yine de seviyorum ama yani annemi bu şekilde kullanmasını istemiyorum. Sadece samimi olabilirler. Yine yani dost arkadaş gibi samimi olabilirler. Ama sadece Naciye ablaya karşı kullanmasına karşıyım.
Yo, ben artık mesafemi koruyacağım size karşı.
Öyle bir karar aldım, evet.
Sen de mesafe. Nasıl bir karar aldın?
Artık mesafeli olacağım her ikisine de.
Kayınvalidene daha mı yakın olacaksın?
Normal, yine aynı duruşumda olacağım. Hayır.
Kayınvalidene doğru <laughs> fikrin değişmiyor.
Yine aynı duruşumda olacağım ama size mesafemi koruyacağım bundan sonra.
Evet.
Madem samimiyetsizmişim.
Aslan gelin benim de. Sonunda kaynananın gözüne geldi.
Fulya'yı da artık bu konuda uzaklaştırdın mı kendinden?
Evet. Evet.
Zaten ikiniz de sağlığınız için daha iyi olur.
Niye Fulya sağlık mı bozuyor?
Ne varmış kız bizim sağlığımızda?
Hayır, Naciye abla çok sinirleniyor geceleri.
Sen sinirlenip de stüdyoyu terk ediyorsun. Ben 10 tane Alisa'yla Fulya'yla uğraşırım.
İşte ben de diyorum ki işte
Sağlığım gümbür gümbür.
İftira atarak.
siz de aynı duruma düşmeyin de yani sağlığınız yerinde olsun.
Yok yok düşmeyiz, sen rahatına bak.
Yoksa şu anlamda mı söylüyorsun? Fulya ruh sağlığına biraz negatif geliyor.
Yok, hayır, Deniz mesela annemle konuştuğu zaman Naciye abla çok sinirleniyor, sonra tansiyonu, şekeri çıkıyor falan
Ha?
Yok yok.
işte.
Evet, peki. O zaman hadi bakalım puanlarınız için sürenizi başlatıyorum. Buyurun. Evet, süreniz bitti hanımlar. Döndürün puanlarınızı. Allah Allah. Neden Meltem?
Herkesi beğendim, o yüzden 2'yi kullanmak istedim.
Fulya ve Alisa, söyleyeceğiniz bir şey var mı Meltem'e?
Onlarda.
Yani ben Meltem'e ne diyeyim ki? Ne diyeyim? O bize bir dün 5 verdi sanırım. Geri bu hafta hep 1-2 verdi. Bize karşı ne yapmaya çalışıyor onu zaten anlamıyorum. Ama bize karşı bir tavrın olduğunu biliyorum.
Yok, bir şey yapmaya çalışmıyorum.
Çok ciddi bir tavrın, bir gıcık olduğunu veya bir sinir olduğunu onu çok iyi farkındayım.
Yok. Yok. Genele baktım, beğendiklerim oldu o yüzden.
Ama yine de teşekkür ederim puanın için.
Huriş'in bunda payı var mı? İkide beraber mi karar verdiniz?
Evet, yazdım, olsun mu dedim, olsun dedi.
Evet. Süreniz bitti hanımlar. Döndürün puanlarınızı. Niye sen de bir söyle. Böyle oturdun bir yorum yap.
Kız konuşsana.
Huriş hem ikiyi veriyor hem yorum asla yapmıyor. Niye zayıf verdiğini kimseyle kötü olmuyor.
Çünkü onun puanı değil ki.
Niye?
O aslında öyle puan vermek istemiyor. Meltem daha çok baskın olduğu için puan konusunda. Yani yoksa Huriye abla çok
Sizde de Fulya abla baskın ona bakarsın.
Ben gördüm. Sordu ona fikrini.
utanıyor böyle iki verdiği zaman.
O da bilmiyorum yaptı.
Sordum. Evet.
Evet.
Karşımdalar direkt. Ben puan
Evet.
Huriye niye iki?
verirken gördüm onları.
Teşekkür ederiz Huriye abla. Çok sağ ol bu müthiş
Evet.
Evet.
Konuşsana.
açıklamaların için.
Allah Allah.
Ha?
Beğenmediğim için.
Tabii tabii. Bak Meltem'in seni
Huriye abla aslında hür iradesiyle kalsa hani
Allah şimdi.
herkese 5.
Herkese 25 verecek.
her 25 verir, 30 verir, yemin ediyorum.
Bravo. Bravo.
O vallahi diyorum ya.
Aynen.
Hiç onda strateji, puan toplama. Kim birinci o?
Sıfır.
Allah o yüzden onun kalbine göre verip hep altınları ona veriyor galiba.
Veriyor da bir konuşsun, sonra ben zan altında kalıyorum. Sanki tek başıma.
Meltem niye böyle tuhaf tuhaf kafa sallıyorsun bu söylediğimiz şeye?
Hayır yani gerçekten burada soruyorum.
Ha.
Böyle yapıyor kafasını. Puanı çeviriyorum. Yorum geldiğinde yorum yapmıyor.
Sen kötü oluyorsun.
Ben kötü oluyorum. O zaman alıp kendin yazacaksın.
Yani aslında Huriye
Tut.
Ha.
de bunun öyle
Evet
Hayret bir şey
olmasını
bırak.
ya.
istiyor.
Evet.
Alttan Huriye'nin huyu, bunu hep söylüyorum. Ortaya da çıkarttım ama insanlara anlatamıyorum.
Allah Allah.
Huriye alttan iş yapıyor. Huriye alttan Meltem'i şey yapıyor.
Sus sen de şimdi karalama.
Ama Meltem kötü oluyor, Huriye iyi oluyor.
Allah Allah. Ha
Ne karalıyorum,
Karalayabilirim diye.
girdiği yere bak ya.
gerçeği söylüyorum.
Sen karalayamazsın, yalnızca ben karalayabilirim.
Sen insanın sinirini bozma şimdi, konuşmak için konuştu ya.
Sus Hulya abla.
Aa kız sen bir şey söyleyebiliyorsun. Huriye'ye başkası laf söyleyemiyor. Sevdim.
Söyleyemez çünkü yani Huriş hep 5 verir bıraksam ona.
Eyvallah yani
Hiç de
Peki
öyleyse kesinlikle.
görmedim seni.
bugün rica edeceğim. Bundan sonraki puanları.
Tamam puanlasın.
Tamam puan.
Vallahi.
Bana şimdi kaç kaldı onu da
Gerçekten ya.
Evet sen var ya vallahi bak gözünü bereldin mi Huriye puanı
söyleyeyim.
Meltem.
yazamaz, eli titrer vallahi.
Meltem kaçtan haberi yok, yakma bizi kurban olduğum.
Peki.
Al onu elinden.
Evet.
Bir birimiz bir beşimiz kaldı.
Allah Allah.
Bir.
Bir beş kaldı. He.
Ah bundan sonrasını sen veriyorsun.
He.
Bir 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 beş.
Yeter ya.
Peki.
Mecbur vereceğim bunları. Ben ne yapayım? Kime vereyim? Yazı tura atalım.
Çok güzel.
Meltem yapma.
Evet.
Yazı tura atalım diyor. Evet.
Yazı tura atalım yoksa ben ne yapacağım?
Huriye abla yazı tura yeri mi burası ya?
Buyurun.
Puanları değerlendir öyle ver, kıyafetleri de yapma gözünü seveyim Meltem.
Sen sanki öyle yapıyorsun.
Bak hele.
Peki.
Kafamda nasıl değerlendiririm? Hepsi ışıl ışıl.
Bak.
Hepsi güzel, ışıl ışıl parlıyor.
Sen bu hafta gidersen o ışıl ışıl milleti öv öv öv.
Hep yıkadım. Adana yolcuları hazır olsun. Gidiyor.
Gazi'yi özledin herhalde. Peki. Jüriye dönelim. Buyurun.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Alisa çok güzelsin. Çok güzelsin yani. Bugün makyajın da saçın da her şeyin çok güzel. Bakayım ayakkabına. Çok beğendim. Seni de beğendim.
<laughs> Ay aman aman.
Bu kadar.
<laughs>
Üzülme hiçbir şeye aşkım. Hiçbir şeye canını sıkma.
Ama Alisa'da sanki böyle yine hüzünlü bir surat var.
Bu kadar.
Gergin mi duruyorsun?
Yok.
Ha? Ha gülümse ama ya.
Yine ağladı ağlayacak bir şey oldu bugün.
Bu tarafa biraz
Vallahi.
Yok.
gıcık. Şu tarafa bak. Bu tarafa hiç bakmıyor.
Aha.
Farkında mısın?
Evet.
Bak.
Evet.
Yok bakmıyor, o tarafa bakmıyor da ama yani senin şu jürinin karşısında bence daha rahat. Relax olman lazım.
Ne bileyim böyle strese giriyorum hep.
Gergin duruyorsun abim benim.
Böyle
Şimdi siz olsanız, sizin karşınızda rahat olabilir misiniz?
Ya tamam da bak. Görme, orayı görme, burayı görme.
Orayı görmüyorum. Benim orayla işim yok. Siz de. Siz sizin karşınızda rahat olabilir misiniz?
Alisa'ya söylüyorum.
Estağfurullah.
Alisa biraz gergin duruyor.
İster istemez duayenin karşısında strese giriyoruz.
Ha şimdi bak, şimdi yumuşadı biraz. Vallahi. Evet kayınvalide sizden başlayayım Fulya abla. Vallahi güzel. Torunun sünnetini yapacaksınız. Hayırlı uğurlu olsun. Bir gün bir düğüne gittim. İstanbul'a ilk gelmişim. Böyle şey yapayım da ondan sonra şey yapacağım.
Öğlen bir düğüne gittim.
Öğlen.
Öğlen evet. Kır düğünü, kır düğünü, sünnet düğünü çıktık.
Sahneye çıkacaksın. Evet.
Ondan sonra gittik yaptık falan filan. Akşam 8.30'da bir yerde sahne alacağım. 11'de başka bir yerde sahne alacağım. O zaman yeni başlamışım İstanbul'da. Kasıp kavuruyorum her tarafı.
Kaç sene önce?
Bahsettiğim yıllar 89, 90, 91'li yıllar.
Evet.
Birinci düğünü bitirdim. İkinci düğüne çıktım. Efendim işte hemen ilk şarkıyı okuduk, konuşma başlar. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz çiftlerimize. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Her iki ailede dedim. Darısı 5 sene sonra benim başıma inşallah dedim. Sazlar bir atladı. Abi ne yapıyorsun dedi. <laughs> Ne oldu dedim. Abi bu sünnet düğünü dedi.
Ay! Ay çok delisin. Ay çok bayıl.
Darısı 5 sene sonra benim başıma inşallah.
Dedin mi bunu? Dedin mi bunu?
Sahnede herkes döndü baktı.
O anda basın basın var mıydı?
<laughs> Yok. Daha o zaman basınlık değildik.
Allah'tan oradan yırtmışsın.
Yeni gelmiştik.
Aslan, <laughs> canım benim.
Yeni düşmüştük İstanbul'a.
Kıyamam.
<laughs>
Aslan'ın sünnetinde de bir arkadaşım, ismi lazım değil. Yani bunu da sakın hiçbir yerde anlatma. Neyse. Bir arkadaşım düğüne katılamamıştı. Sonra beni aradı ve bana şöyle bir şey söyledi. Aşkım dedi, gelemedim ne olur kusura bakma bir dahaki dedi.
Bir daha. Çok güzel.
Aşkım bunun kim olduğunu bana sonra söyle lütfen.
Çok güzel.
Ya
Vallahi çok güzel.
Merak et.
söylesem var ya şu an bir hafta magazinden inmeyiz.
Evet. Sonra...
Ne diyorsun kız dedim.
Evet.
Ay ne diyorum dedi şaşkın.
Evet. Böyle şaşkınlarımız da var.
Evet.
Evet.
Güzel torunun sünnetini yapacaksın. Hayırlı uğurlu olsun. Giyim iyi. Zaten Alanya'da yaparsınız herhalde ki havalar sıcak. <laughs> Malum. <laughs> Vallahi güzel güzel. Ve Alisa. Yine tekrarlayacağım o kelimeyi. Vallahi biblo gibi duruyorsun. Tebrik ediyorum abiciğim.
Ne dedin sen? Alisa içeri girdiğinde kulağıma.
Evet.
Kulağıma eğilip demedim mi? Alisa yine bugün yıkılıyor diye.
Evet.
Evet gerçekten.
Vallahi dedim. Billahi dedim. Aferin abiciğim.
Ben de Fulya'ya kaş göz yaptım demin.
Tebrik ediyorum. Ya çok güzel duruyor üstündeki, biliyor musun?
Evet, çok güzel olmuşsunuz dedi Lerzan Hanım.
Çok güzel elbiseler seçiyor.
Değil mi? Evet.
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 Tebrik ediyorum.